Birkaç haftadır bizim buralarda bir haller oluyor. İşte karşınızda bacak kebabı. Şahane bilmeceler hazırladım. Ben yöresel lezzet turu için geldim. Vallahi ben de otobülmek için geldim. Ciddi olamazsınız. Ah kuzu. yani tatlı yok mu? Yok. Ah, beni ilk otobüsle geri yollayın. Topların böyle. Bu haritamız. Bu da ilk bilmecemiz. Cevabı bize gideceğimiz yeri verecek. Gideceksin at üzerinde vadinin en derinlerine. Sen midilli misin, keçi misin anlamadım. Hadi boncuk. Ne? Ses patörüne hazır adam ya çömlek bunda. Hayır. Kim bilir yine boşuna ne işler açtın hayır. Uhu ajan takımı. Hadi topuklayın. Oh, etrafımızı sarıyorlar. E, kabak gibi ortadayız. Çok bize verin. Hadi oradan çarpışan otoda gibi kullanmayın şunları. Geliyorlar. Rafa'dan o çömezlerden önce biz yakalamalıyız. Bir şeyi hesaba katmadılar. Bizi. Yani kafadan tayfayı. Ali! <laughs> e, aldınız mı çömleği? Adamlar kene gibi yapıştı Hale! Bu <laughs> inanılmaz. Gerçekmiş öyle. Kapadan Tayfan'ın 5. sinema filmi Kapadokya 27 Aralık'ta sinemalarda